Selamun aleyküm arkadaşlar. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor? Saat yeni geldim. Yeni geldim, kardeşim arabayla getirdi bıraktı. Bu akşam buradayız, burada yatacağız. Araba yok çünkü son otobüste 9'da falan olduğu için eve gidemeyeceğiz. Bu akşam buradayız yani. <laughs> Büyük ihtimalle bugün girdik saat 4'te, yarın 11'de 12'de buradan çıkıp gideceğiz eve baba yani. Yani düşünün, buradayız yani. Kafesteyiz, cezaevindeyiz, hücre evindeyiz. Mutluyuz ama işlerimiz var, çocuklar kayda falan gelecek falan filan. Neyse, sabah uyandım, baktım işte bu Ayasofya ile alakalı hep haberler falan. İbadete açılmış önemli bir mabet bu arkadaşlar, biliyorsunuz Hristiyanlar için, Ortodoks Hristiyanlar için. Zamanında bu 600 sene, tamam mı? Bu mabet 600 sene dünyanın en büyük şeyiymiş bu piramitlerden sonra. En büyük yapısı bu yani. Anlıyor musunuz? Yani bu çok büyük bir yapı. Yani zamanında ondan daha yüksek bir yapı yokmuş. Ondan sonra düşünün yani kaç senesine kadar 600 sene, bu çok büyük bir olay. Ondan daha büyük yapı piramitler ki piramitlerin de içi dolu yani. Buna bakarak bu daha büyük bir şey. Piramitler biraz abartılıyor da taş yığını. Bu daha zor arkadaşlar, o kubbesi falanı filanı. Ondan sonra işte Mimar Sinan daha büyüğünü yapmış Edirne'de Selimiye Camii'ni. Yani ki cami şeylerine de baktığında yani bunu <laughs> ister kabul edin ister kabul etmeyin. Kiliselerin mimari yapısı tabi alınmış, değiştirilmiş. Ki nitekim o da ilk önce kilise zaten, kiliseden şeye dönme, camiye dönmüş. Atatürk zamanında Cumhuriyet'in ilk kurulduğu zamanlarda jest olsun diye Mustafa Kemal Atatürk tarafından işte müzeye çevrilmiş. Yıllardır bunun tartışmaları yapılıyor. İşte yani bunu şeye çevirelim mi? Çevirmeyelim yani. Arap saçına döndü. Tabi Avrupa ülkeleri, Amerika işte Ortodokslar, Ruslar vesaire herkes yani Müslümanların dışındaki herkes de bunun böyle bir kültürel miras manasında hani bir müze olarak kalmasını istiyor. Ama başkan büyük bugün noktaya koymuş, dün galiba demiş ki ibadete açıyorum Recep Tayyip Erdoğan. Hayırlısı uğurlusu olsun, diyecek bir şey yok. Tabi Müslümanlar sevinmiştir bu olaya, Hristiyanlar da üzülmüştür. Bu bir gerçek arkadaşlar. Yani çünkü düşünsenize ya, şimdi bunun tersini düşünün. Yani Bulgaristan'da da bir sürü cami var baba. Hani Adam gitsin şimdi bunu kiliseye çevirsin. Hoşuna gider mi? Gitmez tabi. Veyahut da şimdi bizim Silistre'de de cami var. Baba cami çalışmıyor. Yani tam Silistre merkezinde çok güzel bir cami var. Camiyi yıkmıyorlar da yani ibadeti de açmıyorlar. Şimdi bunlar iyi şeyler değil. Yani Türkiye kendi toprağında zannetme ki Avrupa'da da Osmanlı'nın bir sürü mirasları varmış. Bu defa bunlara hani yani intikam hissiyle hareket etmemek lazım. Adamlar da başka yerden bunun acısını çıkartır veya çıkartmaya çalışır yani. Bir açıdan da tabi Müslümanlar orada illa namaz kılmak istiyor. Neden? Fatih Sultan Mehmet yani. O fethetmiş orayı. Yani bir bağlantı var. Osmanlı ile birebir bir bağlantısı var. O açıdan da hani karşı tarafta anlamak lazım. Ben kendi açımdan bakıyorum olaylara. Umarım memleketimize, umarım insanlarımıza ekonomik manada bunun bir kötü yansıması olmaz. İnşallah böyle olur arkadaşlar. Yani artık ülkede bir şeyden de kurtulmuş oldu. Ayasofya açılacak mı? Bir sürü önemli sorunu var ülkenin. Şu anda gençler işsizlik sorunu var vesaire. O enflasyon, dolar almış başını gitmiş vesaire. Bir sürü problem varken gidip bir de bunlarla uğraşmak yani bilmiyorum, bana saçma geliyor. Şimdi bakın. Şeyim geldi. Kulaklığım burada arkadaşlar. 90 TL'ye aldım. Behringer HPM falan şey. Çok güzel bir hafif. Basları iyi veriyor. Mid ve tizleri galiba az. Ya bu Morfit yazılımında bunun için şey Morfit'in resmi sitesinde var. Ama burada bulamadım. Benim kulaklığın şeyi çünkü yani nominal değerlere getiriyor. Olabildiğince flat'e yakınlaştırabiliyor. Ama ben Behringer'i burada bulamadım. En sonunda yaptığım bir altyapı var. Onunla bir açıp dinleyeyim bakalım. Hele bir fe. Valla çok iyi ya. Al. Arkadaş yani bakın şu Morfit'in eğer ki Behringer için yani bulunan versiyonunu bulursam, eğer ki şurada modellemesini varsa bu versiyonunda yok. Arkadaş bu kulaklıkla mix de yapabilirsiniz, mastering de, çünkü çok iyi sesi. Ya stereo cevabı çok iyi. Bası tizi. Yani basları şu an arkadaş low'ları o kadar iyi duyuyorum ki.
Yani biraz daha o bende HD5 de var. O 600 liralık kulaklık. Ya bu 90 lira bir kulaklık ama <laughs> yakın yani baba, ona yakın bir ses veriyor. Vallahi. Yani mix mastering kolaylıkla yapabilirsiniz. Bir de bunu açarsın. Tonal balans kontrolü. Sesçi Baba'dan aldım ya. Ya bu yani çok fazla kar gütmeyen bir şirket galiba. Bu Sesçi Baba'nın da hani biraz reklamını yapacağım. Çünkü birkaç ürün aldım. Piyasadan ucuza satıyor bu arkadaşlar. Umarım çizgilerini bozmazlar. Çünkü dolar yükselmiş, euro yükselmiş. Yani bu kar paylarını artık şirketler biraz düşürsünler. Biz müzisyenleri yani bir tane mikrofon alacağım. Geçen işte Aston Avrupa'da bile işte 400 sterline falan geliyor. 3500 TL Türk parasıyla aldık onu. Burada bakıyorsun aynısı kardeşim 5-6 bin lira para yapıyor yani. Sıkıntı büyük. Tabi arkadaşlar bunu bunun arkasına koymak lazım. Dinliyorsunuz, en sonunda da bunu tabi kapayacağız. Ha. Bir dakika. Ave ave aralar kim o? Haram ara devam. Bu abi. Baksanıza. Ha, altyapıya bakıyorum bu arada. Onu yapacağım. Olcay Sabah yazmış. Abi diyor işte trap şeyini yapalım diyor. Trap albümünü yapalım diyor. Trakya trap yapalım diyor.
İşte falan düşünüyorum arkadaşlar yani bir şeyler yapacağım. Başka şirketlerle salacağız. Bu şirketler bazen dijital ödeme yapıyor, yapmıyor. Hani ben iyi kötü yolundayım. Tabi düşünüyoruz. Arkadaş da ona da yardım etmek istiyorum. Bir şeyler hani yapsın diye arkadaşımız. İnanıyorum. Trakya çocuğu. Bizim şeyler, bizim gençlerden. Ona da hani yıllardır bayağı da yatırım yaptım ona. Klipler çektim. Biraz biraz belli bir konuma geldi. İşte rapten tam bir şey öğrendi. Şu anda da tarz değişiyor. Hani bir sene önce bilmiş olsaydı bu bilgileri olay başka olacaktı. Ama şu anda tarz değişmeye başladığı için artık sırf trap işte rap okumak falan filan da yani çok da fayda etmiyor arkadaşlar. O yüzden o da bunun farkında. İşte bir sene önce söylüyorduk onlara. Oğlum dinlemeyin bu tepkiler, dinlemeyin bu çakmaları. Onları bunları ikide bir Türk rapçileri oğlum bunlar zaten bir bok değil diyordum. Dinlemiyorlardı. Şimdi dediğime geldiler ama bir sene kaybettik. Yani şu anda da bir sene kaybetmemek için çok fazla zamanı yok. Söyledim ona hani hızlı bir şeylere bu Ankara havası mı dersin, roman havası mı dersin, reggaeton mu dersin, işte afro mu dersin, dansal mı dersin, hepsi dört dörtlük ritimler. Bunları şey yaparsanız baba yani para kazanırsın, biraz ekmek yersin, kulüptür, festivaldir falan. Yoksa düğünde çalarsın, her düğünde de çalarsın artık. Koka vardı, sevgiler yanımda kime go. Bir her umarımda kebi baby bebo. Baba yürek tayfası geliyor okul. Bama sesere mama site mama cool. Bir hürümdeki mono harbi baba cool. Eceler civarında fere mama cool. Benim yanımdakiler bebeğin ana pul pul para pul cebimde yoksa para pul. I love you. Öyle söyledim. <clears throat> Kararın kararı gelecek. Konuşacağız, anlaşacağız. Şirketle anlaşacağız. Kim ne kadar pay alacak bu işten. Falanlar filanlar havaya artık yani dijital yani eserlerimi havaya vermek istemiyorum yani kimseye sözden besteleme altyapıdan bu saatten sonra bakacağız yani. Yani maddiyatı düşünüyorum artık yani öyle hani bu saatten sonra işte Kodok ben çıkayım ben ünlü olayım baba ben olacağım kadar ünlü oldum.
Ben bu saatten sonra hani beleşe hiç iş yapmam yani. Para para olacak baba yani. Müzik şirketi isterse Michael Jackson'ın olduğu şirket olsun baba, para yani. Yok işte o şirkete sokacağız yani. O şirkete girip girmemek benim çok umurumda değil. Ben artık garanticiyim arkadaşlar. Ya teşvik primi verecek baştan önceden çünkü ben zamanımı harcamışım. Altyapıları, sözleri, her şeyi kendim yapıyorum. Veyahut da direkt hani albüm satın alacak. Bu kadar basit. O yönteme de gidebiliriz. Albüm satma olayı yani. Full albüm satacağız yani. I love you, I love you. Peki, fucking. Marfet'in de bu neymiş? Simulate diyor. Ne bu ya? Nasıl bir şey var? Yani bir tane kulaklıkla size mix yapacaktım. Yapacağım inşallah. Ama bakalım. Evet. Like, kanalımı takip, devamlı video atıyorum sizin için. Tarık Kur'an'ın yeni bomba hitlerini bekleyin. Bir tane feat atacağım Tarık'la. Tarık Kur'an'la. Tarık Kur'an'la. Dur arayayım bakalım nerede kalmış o ya. Tarık'ı da arayalım. Namazda galiba.
Tarık Baba selamun aleyküm.
Aleykümselam, nasılsın Kenan?
İyiyim baba, sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
İyi şükür, bir yaramazlık yok. Allah'a şükür.
Ayasofya'yı açtık inşallah. İbadete açılmış.
Ha, öyle mi?
Gideriz bir namaz kılarız orada. Ben hiç hayatımda namaz <laughs> kıldım yok. Hani normal camide. Gider bir namaz kıl.
Evet.
Seni açılmış.
Gideriz ya.
Gideriz bir Ayasofya ne olacak şurada ya. Bir de klip basarız baba orada.
Değil mi?
Gitmişken. Tabi.
Şey olarak ilahi.
Her türlü olur. Baba var ya. Klip güzel izleniyor ha. Klip iyi şu anda baya bir yani 100 kişi tıklamış.
Valla. Olmuş o kadar. Ben bakmadım da.
Güzel güzel.
Klibi izledim ama
Var mı kafana takılan bir yerle hoşuna gitme?
son kapanışta şey olmuş.
Bir anda kapanıyor değil mi?
Mikrofonu götürmemişim ağzıma.
O kadar takma, salla gitsin. Ya bu ya baba bununla alışma turları inşallah yenilerini de yapacağız ya.
Vallahi.
Daha yenileri geliyor ya.
Evet evet. Aha. Ben de şimdi sanat parkına gideceğim.
Sen gel. Bugün mü?
Ha, şimdi birazdan.
Tamam baba, ben baba mekandayım, uğra ben yanıma.
Tamam.
Tamam baba, hadi Allah.
Yarın artık.
Yarın ha, tamam baba, yarın inşallah.
Tamam, görüşürüz inşallah.
Hadi görüşürüz. Hadi sağ ol Tarık. Hadi baba.
Tamam.
Hadi baba. Baba sağlam. Tarık baba. Ya durum o. Bakalım inşallah. Ölmezsek sağ kalsak <laughs> yeni projelerde görüşeceğiz. Like ve kanalı takip etmeyi unutmayın.